Hakikaten uyuyor Azra.
Evet.
Uyuttun bebeği.
Uyudu.
Ninni mi söyledin yoksa?
Yo, ninni söylemedim kendi. Oha, uyandı. Hı.
He.
Uyuyacak.
İyi, küçüğünü de yakalamışsın bebeğini.
Hı hı.
Bebeğini. Allah. O da seni sevdi biliyor musun?
Hı hı.
Bak bak. Hiçbir şey yapmıyorsun, duruyor bak, kaçmıyor. Fark ettin mi?
Hı hı.
Bak bak. Uyumaya çalışıyor. <laughs>
<laughs> Isırıyor.
Hadi buna bir isim ver.
Bunun adı Elif olsun.
Elif mi olsun?
Evet.
Elif ismini seviyor musun sen?
Evet. Kalktı. Kız atlama.
Ben seni civcivinle birlikte sallıyorum bak.
Uçmuyor bile. Kaka yapıyor ama.
Yaptı mı?
Yapmadı yok.
Dur. <laughs> Aman. Yaparsa hiç eline sürme. Kurusun orada atarız.
Burada kurusun.
Yaparsa eğer sürersen daha kötü olur. Ama olduğu gibi durursa kurur. Şöyle pıt diye atarsın.
Ben biraz elimi yüksekte yapayım da korkmasın.
Aynen. Bu da hemen uyumaya çalış.
Niye uyuyor hemen bu?
<laughs> Uykusu gelmiş. Geceleyin sinekli atan uyuyamamış.
Gecelikten kalkıyor.
Ha.
Gecelikten kalkar. Gece... Aa, hiç.
Nasıl? Salıncakta nasıl, güzel mi Azra?
Evet, biraz bırak da kendi sallansın.
Kendisi mi sallansın?
Atlar mı bir yandan?
Ha, tut tut bırakma. O da hiç gidesi yok ha, seni çok sevmiş.
Ayağına yatıyor. Uyumaya başladı. Ha, gerçek uyumuyor. Şakacıktan uyumuyor. Bak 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 gözleri açıyor.
Tilki uykusuna yatmış.
Evet. Kaka yapsın buraya, uyusun.
Yani kaka yapmaması daha iyi tabii ki, tercihim ama yaparsa da dokunmayalım.
Burası kurusun. Evet. Denizde bu boğulur mu denizde küçükler?
Boğulur. Ya boğulmaz, pardon.
Büyük.
Hayvanlar boğulmaz. Hayvanlar yüzebilirler kendileri. Hiçbirisi de boğulmaz.
Küçükler?
Küçükler de boğulmaz. Hayvanlar doğuştan yüzmeyi bilirler.
Ha. Yani burası derin olduğu için derinler götürür mü?
Götürmez. O yüzer.
Ama derinler onu maalesef aşağı atar birden.
Bak hiç kaçmıyor Azra, farkında mısın?
Evet, bana.
Allah Allah, çok enteresan.
Şurada tüyler var ya. Bak burası toprak maaşı. O kaka mı toprak mı?
Hasta mı bu yoksa? Bir kaldır bakayım Azra. Ha değil değil, iyi.
Değil, uyuyor.
İyi, bu mayışmış mayışmış.
Yani uyuyor.
Uyuyor aynen.
Parka götürsek de kaçar mı?
Parkta kaçar.
Ama burada boğulmaz mı insanlar?
Ama tabii tavuk denize götürülmez Azra'cığım ya.
Boğulur birden.
Ha, tabii uğraşamazsın.
Yazık, rüzgar çıkar, suyun altında kalır. Ölür yani.
Ya suyun altında kalsa ölür.
Evet, evet.
Suyun altında onu dalgadan götürür.
Yani en iyisi sallamak.
Evet.
En uygunu böyle bacağına yatırıp salıncakta sallamak.
Uyuyor mu bu?
Uyuyor.
Bak. Hiç uyumamış orada.
Hiç uyumamış. Diğerleri hiç rahat vermemişler.
Evet, diğerleri onu ayaklarına basmışlar.
Aynen.
Hiç rahat vermemişler.
Aynen.
Ama bacağım uyuyor.
Annene bir mesajın var mı? Bu videoyu annene izleteceğim. Bir mesajın var mı? Annene iletmek istediğin güzel bir söz.
Yok.
Hadi bir şey söyle annene.
Kalksın.
Annene bir şey söyle.
Bu civcivin
Annene bir mesajın yok mu?
yok.
İzleteceğim ama ona. Bir şey annene içinden gelen bir şey söyle annen için hadi.
Anne bak bu civciv. Bebek civcivi.
Bebek civcivi. Tamam hadi el salla şimdi.
Kapat videoları.
Kapatayım mı?
Kapat.
Daha rahat edersin değil mi?
Evet.
Tamam.
Bebek de uyumuyor şu anda.
Tamam hadi ben de seni öptüm o zaman.
Uyusun bu burada yatsın. Ben de yatayım şurada. Ben uyursam kaçar mı?
Kaçar. <laughs>
Uyumayayım ben, kaçar bu aşağı doğru.
Aynen.
Ama çok yükselmeye başladı. Bebeğe güneş geliyor.
Pisletti mi?
Yok pisletti mi? Kakayamadı da pisletti yani. Sallasana biraz. Uyusun rahatça şurada. Burası yatağı olsun. Ama doğru şuradan uçabilir. Şurada yatsın işte benim yanımda. Böyle
<laughs> O da çok komik ya. Nereye koyarsan orada duruyor. Hiç ayağa kalkmıyor. <laughs> Bakar mısın? Çok komik.
yatak.
<laughs>
Yatak gibi yattı, yamuldu.
Yamuldu gitti.
<laughs> Geldiğim yerde gitmiyor.
Aynen bak nereye bırakırsan orada yatıyor.
Evet. Aynen burada da yatar.
<laughs>
Buradan uçabilir.
Aynen. Neyse teyzeciğim tamam hadi kapatıyorum. Haydi.
Kapat videoları ya.
Ya yeter artık ya. Değil mi?
Ne açıp duruyorsun ya?
Ya kapatıyorum ya.
Niye kapatmıyorsun?
Kapatayım mı?
Kapat.
Tamam hadi.
Bebek de uyumaya başladı ha.
Hoşça kal.
Başka?
Hoşça kal.
Kapattın mı?
Kapatıyorum. Daha kapatmadım. Kapattım.